C H P Gaziantep Milletvekili Hasan Öztürkmen düzenlediği basın toplantısında vergiden muaf cemaat ve tarikat vakıfları olduğunu belirtti. Uzun isim listesini kürsüden toplantı salonuna yayarak cemaat vakıflarına bağlı şeyh holdingleri ve tarikat şirketleri milyarlar kazanıyor. Bağışlarla devasa servetler biriktiriyor ama beş kuruş vergi ödemiyorlar dedi. İşte detaylar.
Vakıf ve dernek adı altında faaliyet yürüten ve holdingleşen cemaatlere iktidar eliyle vergi kıyağı çekiliyor.
C H P Gaziantep Milletvekili Hasan Öztürkmen, Türkiye'de bazı vakıfların vergiden muaf olduğunu belirterek bu durumu eleştirdi. Öztürkmen mecliste düzenlediği basın toplantısında Türkiye'de resmi kayıtlara göre altı bin iki yüz seksen dört vakıf olduğunu, bu vakıfların üç yüz kırk birinin Cumhurbaşkanı kararıyla vergiden muaf olduğunu söyledi.
Türkiye'de resmi kayıtlara göre altı bin iki yüz seksen dört vakıf var. Bunların üç yüz kırk beş tanesi Cumhurbaşkanı kararıyla vergiden muaf durumda. Bu vakıfların yaklaşık yarısı dini vakıflardan oluşuyor. Samimi duygularla tek ve asli amacı dini hizmet olan vakıflara hiçbir lafımız yok, saygımız var. Ancak bu dini vakıfların önemli kısmı direkt olarak cemaatlere ait vakıf ve cemaat adı altında ticaret yapan, gerçek amaçları ticaret yapmak olan vakıflar. Cemaat vakıflarına servet aktarılıyor. Hatırlanacaktır. Başkent Gaz A Ş iki bin yirmi yılında Kızılay'a sekiz milyon dolar bağışta bulunmuş ancak bu paranın hepimizin bildiği şu meşhur Ensar Vakfı'yla ortak projelerde kullanılmasını şart koşmuştu. Çark yıllardır böyle işlemektedir. Vergi muafiyeti uygulaması istisnai bir kamu desteği olmaktan çıkmış, sistematik bir kaynak aktarım modeline dönüşmüş durumdadır. Örneğin, vergiden muaf tutulan üç yüz kırk beş vakfı tek tek inceledik. Bunların otuz ikisinin doğrudan cemaat ve tarikat bağlantılı olduğunu tespit ettik. Samimi duygularla kurulan vakıflara elbette bir sözümüz var. Tekrar ediyorum, onlara saygımız var. Dini görevlerini yapıyorlar. Ancak eğitim faaliyeti adı altında çok sayıda özel okul, öğrenci yurdu, Kur'an kursu ve hafız okulu işleten bu vakıflar, holding ve şirket gibi çok sayıda ticari kuruluşu da bünyesinde barındırıyor. Cemaat vakıflarına bağlı şeyh holdingleri ve tarikat şirketleri milyarlar kazanıyor. Bağışlarla devasa servetler biriktiriyor ama beş kuruş vergi ödemiyorlar. İktidarın iki bin yirmi altı yıl içerisinde almaktan vazgeçtiği vergi miktarı tam üç nokta altı trilyon lira. Yani şirket ve holdinglerden alınması gereken bu miktar vergi harcaması adı altında buhar oluyor. Ortaya çıkan açık ise dolaylı vergilerle vatandaşın sırtına yükleniyor. Vatandaş, vatandaşı vergiye boğan saray iktidarı milyarlar kazanan tarikat vakıflarını vergiden muaf tutuyor.
Hani hep yıl içerisinde açıklanır ya, bu yılın vergi rekortmeni, ilk bilmem kaç sırada yine şu isim var. Hep de dile getiriyoruz, yine hatırlatalım. Bu yılın, önceki yılların ve sonraki yılların vergi rekortmenleri alnının teriyle çalışan bizleriz. Çünkü maaşımız cebimize girmeden, hatta hesabımızda görmeden takır takır o vergiler bizden alınıyor. Ama diğer taraftan bakın, bakıyorsunuz aylık milyarlarca lira, eski paraya göre trilyonlar, hatta katrilyonlar kazananların vergileri ise siliniyor. Sonra ne oluyor? Bütçede açık oluyor. E bu açığı kapatmak gerekiyor. E milyonlarca açlıkla, sefaletle savaşan, burnunu sürttüğünüz o insanlar var. Yani bizler var. Onu da bir şekilde dolaylı yoldan bizden alıyorsunuz. E, bu devran böyle sürer mi bilmiyoruz ama bu vatandaşın sesini duymazsanız diğerleri gibi olacaksınız gibi görünüyor. Bakalım iki bin yirmi altıda bu ülkeyi neler bekliyor?